Ağza pazarlama nedir?
Ağızdan ağza pazarlama. Benim yapamadığım bir şey.
Peki, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Fısıltı haberciliği demektir.
Ağızdan ağza pazarlama. Burada söyleyemem.
Ağızdan ağza pazarlama ya normal esnaflık. Esnaflık diyebiliriz.
Ağızdan ağza pazarlama. Herhalde anlık canlı bir pazarlama şekli bilmiyorum.
Ağızdan ağza yüz yüze.
Ağızdan ağza pazarlama satış tarzı bir şeydir.
Aa, bilmiyorum.
Ağızdan ağza bu herhalde bildiğimiz normal kapı kapı dolaşan insanlar vardı ya ellerine çanta olabilir.
Kolay kolay.
İkna ile ilgili bir şey olabilir.
Ağızdan ya ben bir şeyi beğeniyorum, arkadaşıma tavsiye ediyorum. O gidiyor ona tavsiye ediyor falan filan bu şekilde zincir büyüyor.
Yani esnaflık diyebilirim daha doğrusu.
Viral reklam.
Ağızdan ağza pazarlama. Siz bana bir şey önerirsiniz. Ben ona kendi yorumumu yaparak başka birisine anlatırım ama bu şekilde zincirleme gider. En sonunda çok alakasız bir şey ortaya çıkar.